Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Neyse bot alalım. Bugün bir İrithel oynayayım dedim. Bir değişiklik olsun dedim. Hayatımız Moskova oldu. İyice o tipi olduk, böyle bir değişime gitmek istedim. Karşımızda da Layla falan var. Tokatlar geçeriz, sıkıntı yok. Rakip basit. Hem kolay rakip hem de bir de size güzel de bir oyun çıksın. Güzel de bir video olsun hem. Pentalı falan. Dizi nerede bu? Tutmamış Q. Biraz videoya geç başladım. Başlatamadım ilk de. Girişte güzel yapamadım, farkındayım ama. Ya içi güzel olur video. Oğlum niye bozuldu bu şimdi? Onu satayım, çaldırdım. Hah, yok çaldırmadım. Gel buraya. Bu Layla'ları da sevmiyorum. Bir on iki olunca base'den vuruyorlar falan ya. Niye tutmuyor bu şey ya? Ananı satayım. E kesemezler ayrı bir şey de. Bu canla base de atılmaz. Kardeşim ben canlarını bayağı azalttım onların ya. Güzel asist geldi. Ananı satayım. Ya ama puh. Abicim can giderler sandım ya. Neyse sıkıntı yok. Her şey kontrolüm altında. Bu eli de globalden aldım inşallah güzel. Bu ittim buraya çakal ya. Ya çok kötü bizim şey. Bizim takım çok kötü. Neyse ama sıkıntı yok. Bu takıma rağmen taşıyacağım. Allah'ım yarabbim niye itiyorsun? Ya Rabbi. Gir lan gir gir bari. Oğlum ö- lan vursana şunu. Al Allah Vero bozuk kardeşim ya. Adamı vuramadım ya. Neyse sıkıntı yok. Kolay maç ya. Maç kolay. Şöyle iteyim hemen.
Gir gir gir. Tamam tamam, ben kestim bunu. Güzel. Abi bu rakip çöp. Bunları yeni kill alıyorum ya. Hadi şöyle bir uzaktan. Güzel. Bunlar bunu da kestik. Bu arada İrithel herhalde ilk maçım. Yok, ikinci maçım. Pek bilmiyorum böyle da. Tabii oyun bilgimiz olduğu için. Oğlum lan öl. Ha. Ben hiç, hiç ölmeyecek sandım. Sıkıntı yok ya. Bir yerlerimiz çok kalktı, farkındayım. Olabiliyor böyle işte. Rakip basit olunca ve satabiliyoruz. Siz yapmayın diye ben aslında bunları yapıyorum. Yani siz bunu örnek alın. Her zaman oyun mu öğreteceğiz? Yani güzel mi oynayacağız? Sıkıldım güzel oynamaktan ya. Şimdi de açayım, sana yardım edeyim kardeşim. Hadi aşağıdayken. Hiç korkma ondan, gel. Tamam, güzel. Gel gel kardeşim gel. Gel aç kuleni. Yusuf abi mi burada lan senin? Ne korkuyorsun? <laughs> Bir şey yapamaz. Bak bu, bu sıkıntı. Vallahi sıkıntı. Ona hiç bulaşmayak. Şu Layla'ya gidelim, tek atak. Güzel. Of, ne oynadım bak, ormandan da şey aldım falan, abi ne oynadım ya. Ne oyuncuyum ben ya. Ne yapıyor ne yapıyor? Ananı satayım. Hayır. <clears throat> Neyse, olur böyle olur böyle, sıkıntı yok. Şimdi kaotik silah çıkacağız. Şimdi bakayım şunların tipine. Ha, maç bitmiş abicim adam. Karnı almış dört gök kıran. Bilmiyorlar ya. Belki bunu ikinci video olarak koyarım. Girişi falan konuşmayı yapamadım bunda. Tamam ya, üçte üçümü attım orada. Gördüm onu. Tamam, oyna, sıkıntı yok. Onun... <laughs> Ne sıkıntı yok, güzel. Rafael öldü. Birebir. Olabilir. Farm düşüyor bu arada yavaştan. Sıçacağız.
Abicim adam mavisinde. Sen de git mavini al. Bu ne ya? Oyun öğretiyoruz bir de. Şu ikisini keseceğim bu arada. Çok basit bir şekilde keseceğim. Eforsuz. Şimdi bunu almaya gelecek. Neyse gelmedi, güzel. Bunun Q'su zırt delmeydi değil mi ya? Şu alan hasarı zırt delmede bırakıyordu. Çaldı. Değilmiş, çıkmış. Ananı satayım. Yok abi, maç gitti, kaybettik, loz maç. Çöpler bunu, ne yapayım. Bak güzel güzel güzel, gök kıran bak. Gök kıran alması bir şey yapamazdı. Git ona da bir tane vur la. Tamam, attı manyağı atar. Saymaz manyak. Ha, saydı, güzel. Ama maç çok saçma oldu. Hiç hoşuma gitmedi ya. Şimdi abicim gir oraya. Ölsene la. Niye ölmüyor bu? Tamam. Güzel. Oğlum hasar iyi aslında ha. Vallahi penta çekerim şimdi. Abicim ya. İstediğim şeyler olmuyor. Yaşanmıyor. Bilmediğin yere alırsan böyle olur da. Şimdi çıkıp pentamı atacağım.
Hmm. Tamam geliyorum oraya. Oyna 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 oyna. Hala gitti ya. Oğlum hadi. Kahramanlar can verir yurdu yaşatmak için. Yapacak bir şey yok. Şu adam mavisini alak. Gelemez, bir şey olmaz. Ananı satayım. Tamam, bende kaldı, güzel. Ama çarpı duruyordur hala herhalde. Oyna. Şimdi gelecekler. Yardım edeyim ya, yazık. Gözüm haritadaydı, ondan Lord'un kaldırmasına şey oldu. Yoksa asla takılmam. Şurada. <laughs> Biliyorum abi. Biliyorum yani. Ananı satayım. Ananı satayım. Hadi şey ölsün. Fırtınanın ölmedi. Abi aslında güzel oynadım da. Olmadı. Tamam. Bitti, maç kazandık da. Şunu bir kesebilir miyiz? Ananı satayım. Allah şansa bak ya. Keşke maçı bitirseydik. Kısa olsaydı da ikinci. Heh, bitti. Bunu ikinci video olarak koyarım. Zaten ruhsuz gibi konuştuk. Arkadaşlar.